Ali Serter'le bugünün gündemi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Başkan Erdoğan'a yönelik açıklamalarına sosyal medya hesabından tepki gösterdi.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımıza dönük çirkin sözlerine verilecek cevabımız, Avrupa'daki aşırı sağcılara, Türkiye içindeki cuntacı ve mandacılara verdiğimiz cevapların aynısıdır. Özgür Özel siyasi tarih bilmiyor, siyasi tarif yeteneğinden yoksun ve siyasi kavramlardan haberdar değil.
Çelik, Özgür Özel'in siyasi söyleminin Avrupa'daki aşırı sağcılarla birebir benzerlik göstermesinin vahim bir durum olduğunu belirtti.
Özgür Özel'in geldiği nokta siyaset alanını değil, siyaset karşıtlığını ifade etmektedir. Siyasete emek vermiş ve siyasi hayatımızda iz bırakmış birçok CHP Genel Başkanı oldu. Katılmadığımız çokça fikirleri olsa da bu genel başkanların çeşitli siyasi meselelerde nitelikli yaklaşımlarına şahit olduk. Özgür Özel'in geldiği nokta ise tamamen niteliksiz siyasetin markası oldu.
CHP lideri Özgür Özel'in son dönemde kullandığı siyaset diline MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den sert tepki geldi. Bahçeli, CHP'nin kriz ve kaos siyasetine hız verdiğini vurguladı.
CHP, Türkiye'mizi karanlığa sürüklemek maksadıyla patent hakkına sahip olduğu kriz, kaos ve kargaşa siyasetine azgınlaşmış ihtirasların refakatiyle hız vermiştir. Bu partinin öne çıkan lekeli isimlerinin içi boş hamaset ve çıtası yükselen hakaret üslubu taşınamayacak ölçüde ağır bir yüke dönüşmüş, öyle ki hıyanet sınırına kadar dayanmıştır. CHP Genel Başkanı'nın otokontrolünü kaybettiği, siyasi onurunu hiçe saydığı, cüretkarlığını cehalet ve küstahlığından devşirdiği ortadadır.
MHP Genel Başkanı Özgür Özel'e Türkiye'yi yabancılara şikayet etmesi üzerinden de yüklendi.
Özgür Özel'in yabancılara ülkemizi şikayet etmesi, mandacı siyasetin gözlerini araladığına işarettir ve böylesi bir rezaletin demokratik faturası muhakkak olacaktır. Özgür Özel'in şımarık ve şuursuz siyaseti çuvallayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti yabancıların eteğine tutunan müflis, müfsit ve ikiyüzlü siyaset tellallığından müteşekkil CHP zihniyetine teslim edilmeyecektir. Bu irade ve isteği sonuna kadar gösterecek olan da büyük Türk milletidir.
Bahçeli, Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme sürecine değindi. Serbest bırakılması için CHP'nin başlattığı imza kampanyasına tepki gösterdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk iddialarından dolayı Silivri cezaevinde bulunan zanlı Ekrem İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle görüşülüp karara bağlanması gerekmektedir. İmza toplayarak dehşet verici iddiaların faili olan bir zanlının cezaevinden çıktığı ya da bir ülkenin erken seçime gitmesi görülmüş şey değildir, yok hükmündedir. İmza kampanyası filmiyle isyan ve işgal çatısı örülmek isteniyorsa bunun bedelini muhatapları hukuken ve siyaseten çetin derecede ödemeye hazır olmalıdır.
Yıkıcı sokak eylemlerini büyütemediler dedi. Yabancı ülkeler yolsuzluklara bulaşmış bir yapıyla muhatap olmadı ifadesini kullandı. Eski CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i sert sözlerle eleştirdi. Ana muhalefet partisindeki bir yapının devleti hedef aldığını söyledi.
O yapı doğrudan devleti ve toplumu hedef almaya başladı. Savaş ilan ettim diyor. Savaşmak diye bir siyaset faaliyet mi var? Düşman topraklarında mısınız? Kurultay öncesi her kesime yapılan ödemelerin açığa çıkması mı bu yıkıcı düzeye getirdi bilinmez. Ama bu yol yol değil, bu dil dil değil.
Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Baykal, CHP'nin çağrılarına katılanların ülkeyi bölmeye katkı sunduğunu dile getirdi. Yakında üyelerine üniformada giydirmeye başlarlar ifadesini kullandı. Sosyal medyada ortaya atılan öğretmenler açığa alındı iddiaları üzerine İstanbul Valiliğinden resmi bir açıklama geldi. Valilik o iddiaları yalanladı. Öğretmenlerin görev yerlerinde yapılan değişikliklerin tamamen idari bir işlem olduğunu ve hiçbir öğretmenin açığa alınmadığını duyurdu. Valilikten yapılan yazılı açıklamada İstanbul'daki özel program ve proje uygulayan okullarda görevli öğretmenlerin görev sürelerinin dolmasıyla birlikte yapılan yeni atama sürecinin detayları paylaşıldı. 2020 yılında yürürlüğe giren yönetmelik doğrultusunda öğretmenlerin görev sürelerinin 8 yılla sınırlı olduğu ve 2024 yılı itibarıyla bu sürenin tamamlandığı ifade edildi. Açıklamada öğretmenlerin görev sürelerinin bitmesiyle birlikte ihtiyaçlara göre yeni okullara yerleştirileceği vurgulandı. Ayrıca öğretmenlerin özlük hakları ve kariyer basamakları ile ilgili herhangi bir mağduriyetinde yaşanmayacağı belirtildi. Bu yer değişikliklerinin eğitimdeki kaliteyi artırmak amacıyla yapıldığı ve öğretmenlerin önümüzdeki yıl yeniden başvuru hakkına sahip olacağı duyuruldu.
Sivasspor Fenerbahçe maçı öncesinde ev sahibi takımın sahaya açtığı doğal olan normal doğum yazılı pankart sosyal medyada gündem oldu. Konuyla ilgili konuşan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu yaptığı açıklamayla eleştirenlere cevap verdi. Türkiye'de sezaryen doğum oranlarının artması tıp camiasında da endişe oluşturmuş, bakanlıkta normal doğumun önemini anlatan projeler başlatmıştı. Onlardan biri de prenses doğum yöntemi olarak öne çıkmıştı. Öyle ki Meclis Bebek Ölümlerini ve Özel Sağlık Kuruluşlarını Araştırma Komisyonu, artan sezaryen doğum oranları nedeniyle Türkiye'nin dört bir yanından doktorları bir araya getirdiği toplantıda normal doğumun önemine vurgu yapmıştı. Normal doğumla dünyaya gelen bebeklerde solunum problemleri daha az görülüyor. Bebeklerin bağışıklık sistemi de daha güçlü oluyor. Sezaryende ise enfeksiyon, organ yaralanmaları, çeşitli komplikasyonlar görülmesi ve bebeğin daha sağlıksız olması da olası.
Çocukluk dönemi aşı takviminde değişikliğe gidildi. 5 bileşenli karma aşıyla hepatit B aşısı bir araya getirildi. Adıysa 6 bileşenli karma aşı oldu. Aşıyla ilgili yeni süreç başladı. Karma aşı devreye alındı. Peki 6 bileşenli karma aşı hangi hastalıklara karşı bağışıklık sağlayacak? Sağlık Bakanlığı tarafından temin edilen söz konusu bu aşılar, Türkiye genelindeki tüm aile sağlığı merkezlerinde ve ilgili sağlık kuruluşlarında ücretsiz şekilde uygulanacak. Geçtiğimiz dönemde 5 bileşenli karma aşıyla aşılanmaya başlanan çocukların devam dozları 6 bileşenli karma aşıyla tamamlanacak. Böylelikle herhangi bir ek aşıya gerek kalmayacak. 112'ye asılsız ihbar yapanlara verilen ceza artıyor. Yeni düzenlemeyle amaç dışı aramaya 1500, asılsız ihbara ise 15.000 lira ceza kesilecek. Mesaisine 15 Nisan Salı günü başlayacak olan Meclis Genel Kurulu'nda araştırma komisyonları da mesai yapacak. Plan ve Bütçe Komisyonu, Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları doğrultusunda hazırlanan kanun teklifinin görüşmelerine başlayacak. Teklif 112 acil servisine yapılan asılsız aramalara verilen para cezalarının artırılmasını öngörüyor. 112 acil çağrı merkezini gereksiz yere meşgul eden, amacı dışında arayan ya da ısrarla çağrı bırakan kişilere 1500 lira, asılsız ihbar yapanlara ise 15.000 lira idari para cezası kesilecek. Türkiye yüzyıllardır depremlerle sınanan bir coğrafyada yer alıyor. Özellikle son yıllarda yaşanan depremler bu gerçeği sık sık hatırlatıyor. Peki Türkiye'de deprem riski daha az olan şehirler hangileri? Risk haritasını güncelleyen Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Türkiye'nin deprem riski en düşük şehirlerini kamuoyuyla paylaştı. Buna göre riski en az görülen iller Aksaray, Ankara, Antalya, Artvin, Bartın, Edirne, Giresun, Karaman, Kastamonu, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Konya, Mardin, Nevşehir, Niğde, Rize, Samsun, Siirt, Sinop, Trabzon, Yozgat ve Zonguldak. Söz konusu bu şehirler Türkiye'deki ana fay hatlarına uzak. Bu nedenle deprem riski daha da azalıyor. Riski belirleyen temel faktörlerden biri de coğrafi konum. Bu çerçevede Karadeniz bölgesinde yer alan Sinop, Giresun, Trabzon ve Artvin gibi şehirler fay hatlarının yoğun olduğu alanlardan uzakta yer alıyor. Benzer şekilde Mardin ve Antalya'nın bazı kısımları da aktif tektonik hareketlerden daha az etkileniyor. Barış Boyun suç örgütünün elebaşlarından Mert Gültepe'nin soruşturmayı yürüten savcıya suikast emri verdiği belirlendi. Organize suç örgütü lideri Barış Boyun'un İtalya'da tutuklu olmasına rağmen çeteyi yurt dışından yönettiği ortaya çıktı. Barış Boyun gönderdiği mektupla örgütünün başına Gurur Işın Çelik ve Mert Gültepe'yi atadığını duyurdu.
Çeteyi yurt dışından yöneten Gültepe'nin ana soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Savcısı Hasan Ceyhun hakkında ölüm emri verdiği tespit edildi. İnfaz emri örgüt üyelerinin sesli mesajlarının deşifre edilmesiyle açığa çıktı. İddiaya göre Gültepe adamlarına savcı bizim üzerimize çok geliyor, paraysa para verin, eğer parayı kabul etmiyorsa susturun dediği belirlendi. Örgüt üyelerinden Hasan Hasar'ın ise başka bir örgüt üyesine gönderdiği sesli mesajda savcı bayağı kıl bir adammış, 10 kişiyi tutukladı hemen dediği tespit edildi. Suikast emrinin ardından örgütün avukatlarından biri Ceyhun'la iletişime geçti. Mert Bey sizinle görüşmek istiyor diyerek savcıya teklifte bulundu. Ancak savcı Ceyhun görüşme talebini reddedip yaşananları tutanak altına aldırdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı savcıya ölüm emri veren çeteyle ilgili olarak soruşturma başlattı. Narin Güran cinayetinin ikinci davasında 15 sanık hakim karşısına çıktı. 8 yaşındaki Narin'in 21 Ağustos 2024'te Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde kaybolduktan 18 gün sonra Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedeni bulunmuştu. Narin'in ölümüyle ilgili delilleri karartmak ve kolluk kuvvetlerini yanlış yönlendirmek suçlamasıyla sanıklar Diyarbakır 17. Asliye Ceza Mahkemesi'nde ifade verdi. Duruşma basına kapalı olarak görüldü. Mahkeme heyeti 6 sanığın tutukluluk hallerinin devamına karar verdi. Dava 25 Nisan'a ertelendi. Narin Güran'ın ölümüyle ilgili çocuğa karşı kasten öldürme suçundan anne Yüksel, amca Salim ve abi Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Trump, Türkiye'ye F-35 için yeşil ışık yakabilir. Alman basını yazdı, İsrail ve Yunanistan paniğe kapıldı. Türkiye 2019'da Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi tedarik etmişti. Ardından F-35 programından çıkarılmıştı. Donald Trump'ın ikinci ABD başkanlığı döneminde ise Türkiye yeniden programa dahil edilebilir. Konuyu bu kez de Alman Frankfurter Rundschau gazetesi gündeme aldı. Alman gazete Donald Trump'ın Başkan Erdoğan'la yaptığı görüşme sonrası Türkiye'ye F-35 satışına sıcak baktığını yazdı. Erdoğan'la Trump arasındaki ilişkinin şu sıralar oldukça iyi olduğuna dikkat çekti. Frankfurter Rundschau, İsrail'in ise bu teslimatı engellemek istediğini belirtti. Alman gazete, Orta Doğu'nun iki büyük gücü şu sıralar Suriye'nin güneyinde karşı karşıya geliyor ifadelerini kullandı. Türk Hava Kuvvetleri'nin F-35'te donatılmasının İsrail için istenmeyen bir senaryo olduğunu yazdı. Haberde Türkiye'nin komşusu Yunanistan'da da F-35 konusundaki gelişmelerin paniğe yol açmış durumda olduğu belirtildi. Savunma alanında geri kalmak istemeyen Yunanistan, Türkiye'ye ayak uydurmaya çalışıyor.
Ancak Atina yönetimi Ege'de gerilimi tırmandıracak adımlar atıyor. Son olarak Yunanistan, Fransa'dan 16 adet gemi savar füzesi almak için düğmeye bastı. Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu, Yunanistan Milli Savunma Bakanlığı'nı ziyaret etti. Askerler tarafından törenle karşılandı. Atina'daki zirvede Yunan Savunma Bakanı Dendias, Yunanistan tehdit etmemektedir ancak tehdit altındadır ifadesini kullandı. Türkiye'ye dolaylı bir gönderme yaptı. Yunanistan, Fransa'dan 16 adet Exocet gemi savar füzesi almak için anlaşma imzaladı. Yunan medyası bu adımın Türkiye'ye yapılması muhtemel Meteor füzesi satışına karşılık olduğunu yazdı. Füze satışını haberleştiren Reuters'a Yunanistan, Türkiye'ye ayak uydurmak için silahlı kuvvetlerini modernize ediyor yorumunda bulundu. Yunanistan'ın Fransa ile imzaladığı yeni silah anlaşması özellikle Ege ve Doğu Akdeniz'deki hassas dengeleri yeniden gündeme getirmiş oldu. ABD ile Çin arasında ticaret savaşı tüm şiddetiyle devam ederken Çin'e bir darbede İngiltere'den geldi. Çin tarafından işletilen İngiltere'nin son çelik fabrikası kamulaştırıldı. Şirketin yönetimine el kondu. 70'li yıllarda dünyanın en büyük 5. çelik üreticisi olan İngiltere yıllar içinde fabrikalarını kapattı. Son olarak İngiliz çelik firması da Çinli bir şirkete satıldı. Ancak bu firma 500 milyon sterlinden fazla yatırım yapmasına rağmen maliyetlerde yaşanan artış ve çevre politikaları nedeniyle ülkenin son çelik fabrikasındaki üretimi durdurma kararı aldı. İngiliz parlamentosu ise acil olarak toplandı. İngiliz çelik şirketine el konulmasının önünü açan yasa tasarısı mecliste kabul edildi. İngiltere Ticaret Bakanı artık çelik sektöründe Çinli firmalara izin vermeyeceklerini açıkladı. Ardından da hükümet fabrikaya el koydu, şirketi millileştirdi. Krizin asıl sebebi ise çelik fabrikasının kapanması durumunda İngiliz sanayinin ağır darbe alacak olması. İngiliz hükümeti ise fabrikanın üretimi durdurma kararına tepkili. Başbakan Starmer, ülkenin çelik üretiminin durmasının kabul edilemez olduğunu belirtiyor. Yerli sanayiye ihtiyaç duyulduğunu da altını çiziyor. Çelik üretimi özellikle karbon emisyonunu düşürme politikası, artan maliyetler ve rekabet nedeniyle her geçen yıl düşüyor. Uzunluğu 140 metre. Rus füze teknolojisine sahip. Okyanusların korkulu rüyası olmaya aday. Kuzey Kore şimdiye kadarki en büyük savaş gemisini inşa ediyor. Uydu görüntüleri dünya gündemine bomba gibi düştü. Kuzey Kore'nin yeni savaş gemisi uyduya yakalandı. Geminin Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un deniz filosundaki standart bir savaş gemisinden iki kat daha büyük olduğu tahmin ediliyor. Kuzey Kore'nin batı kıyısında başkent Pyongyang'ın yaklaşık 60 kilometre batısındaki Nampo tersanesinde yapım aşaması devam ediyor.
Gemi dikey fırlatma sistemleri, modern radarlar ve gelişmiş silah sistemleriyle donatılacak. Hem kara hem de denizden tehditlere karşı caydırıcılık sağlayacak. Uzmanlara göre bu teknolojik atılımda Rusya'nın payı büyük. Askeri işbirliği yaptırımlara rağmen iki ülkeyi yakınlaştırıyor. Analistler ayrıca geminin tehditleri ve hedefleri diğer Kuzey Kore gemilerinden daha hızlı ve doğru bir şekilde izleyebilen radar sistemine sahip olduğunu söylüyor. Rusya, Ukrayna'nın Sumi kentini balistik füzeyle vurdu. Pazar yerindeki patlamada çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Saldırıya dair ABD Başkanı Donald Trump'tan ilk değerlendirme geldi. Bu bir hataydı dedi. Trump'ın bu açıklamaları Rus füzesinin hata sonucu mu pazar yerine düştüğü sorusunu gündeme getirdi. Sumi'deki saldırının şokunu yaşayan Ukrayna lideri Zelenski ise Trump'a seslendi. Zelenski, Trump'ı Ukrayna'ya davet etti. Yaşananları yerinde gör ve kararını ona göre ver dedi. Ukrayna lideri savaştaki kayıplarını da açıkladı. 100 bin Ukraynalı askerin 13 bin de sivilin çatışmalarda öldüğünü duyurdu. Rusya ise saldırılarını sürdürüyor. Hedefte bu kez Karadeniz'deki liman kenti Odessa vardı. Rusya Odessa'yı dronlarla hedef aldı. Bir otomobil alevler içinde kaldı. Bir binada da saldırıyla şiddetli patlamalar yaşandı. Ukrayna cephe hattında en büyük kayıplarından birini yaşadı. Rusya sınır hattına yakın uçan bir F-16 savaş uçağını düşürdüğünü açıkladı. Böylece savaşın başından bu yana Ukrayna ikinci F-16'sını da kaybetti. Ukrayna'ya Avrupa'nın desteğinde ise yeni bir aşamaya geçiliyor. Almanya'nın yeni şansölyesi Merz, Ukrayna'ya uzun menzilli Taurus füzeleri temin etmeyi gündemine aldı. 500 kilometre menzile sahip füzeler Rusya'nın iç bölgelerini rahatlıkla vurabiliyor. Kazdıkları kuyu kör çıktı. Rum kesimi hüsrana uğradı. Güney Kıbrıs büyük umutlarla sondaj çalışması başlattığı 5. parselden eli boş dönüyor. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Amerikan ExxonMobil şirketiyle çok büyük gaz yatağı var diye kazmaya başladığı Kıbrıs adasının güneyindeki 5. parselde doğal gaza rastlanmadı. Sondaj gemisi sessiz sedasız bölgeden ayrıldı. Rum yönetimi 2017'de 5 ve 10 numaralı parselleri Amerikan ExxonMobil şirketi ve Katar ortaklığına kiralamıştı. 2019'da 10 numaralı parselde orta büyüklükte gaz yatağı bulundu. Ancak Doğu Akdeniz'in tam ortasında bulunan yataktan gaz çıkartılması ekonomik bulunmadı. 3 boyutlu sismik çalışmalarda büyük umutlar vadeden 5 numaralı parselde ise Ocak ayında sondaja başlandı. Rum yönetimi yeni sondajdan beklentisini 800 milyar metreküpe kadar çıkardı. Boru hatlarıyla doğalgazı adaya getirip Avrupa'ya satma planları dahi yapmaya başladı. Ancak çıkan sonuç Rumların hayallerini suya düşürdü. Güney Kıbrıs Enerji Bakanlığı da sessizliğe büründü.
Uzay uçuşunda yeni bir tarih yazıldı. Aralarında popstar Katy Perry'nin de olduğu 6 kadın uzaya fırlatıldı. Milyarder iş insanı Jeff Bezos, şirketi Blue Origin'le tarihi bir uzay yolculuğuna daha imza attı. 6 kadın uzay yolcusunun arasında dünyaca ünlü popstar Katy Perry, Jeff Bezos'un nişanlısı ve alanında ünlü kişiler vardı. Roket, Teksas'ın Van Horn bölgesindeki fırlatma üssünden ateşlendi. Uçuş tamamen otonom olarak ayarlandı. Yani herhangi bir pilot bu uzay aracını yönetmedi. Tamamı kadınlardan oluşan uzay yolcuları yerden yaklaşık 100 kilometre yüksekliğe ulaştı. Üstelik 6 kadın Blue Origin'in New Shepard adlı roketiyle uzayın sınırına çıkan ilk kadın ekibi oldu. Yolculuk yaklaşık 10 dakika sürdü. Uzay yolcuları 4 dakika boyunca yer çekimsiz ortamda kaldı. Bu uçuş Blue Origin'in 11. insanlı görev uçuşu olarak kayıtlara geçti. Katy Perry'nin dünyaya döner dönmez toprağı öptüğü anlarda dikkatlerden kaçmadı.
Ali Serter'le bugünün gündemi.